Hürriyet, laiklik, bağımsızlık benim şiarım. Gerçeklik, çağdaşlık, Cumhuriyet benim ışığım. Sonsuza kadar sürecektir içimizdeki bu sevda. Ankara Üniversitesi, ülkenin çağdaş yüzüdür. Atamın yolunda durmadan koşarız hiç yorulmadan.
Bilimin gerçeği ülkümüz, Ankara Üniversitemiz. Vatanım, milletim benim için en kutsal şeydir. Uğruna her şeyi, varlığımı bile veririm. Bilimin gerçek yuvasında özgürce eğitiliriz. Ankara Üniversitesi, ülkenin çağdaş yüzüdür. Atamın yolunda durmadan koşarız hiç yorulmadan. Bilimin gerçeği ülkemiz, Ankara Üniversitemiz, Ankara Üniversitemiz.
Türk ileri.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Değerli başkanım, çok değerli Ankara Üniversiteliler, çok çok değerli öğrencilerimiz. Bugün yine gururluyuz. Geleneksel hale gelen Çanakkale Şehitlik ziyaretimizi bugün yapma nasip oldu. Hep beraber buradayız. Neredeyiz? Sırtlarında Dur Yolcu yazan bu değerli tarihi yerde Çanakkale'deyiz. Aslında Çanakkale deyip geçmemek gerekiyor. Çanakkale'yi iyi anlamak, iyi anlatmak, anlamlandırmak gerekiyor. Çanakkale, Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Arabayla, Müslümüyle, gayrimüslümüyle bu vatanı toprak bilen, bu toprakları vatan bilen insanların kanıyla, canıyla verdiği bir mücadelenin, bir bağımsızlık mücadelesinin gerçekleştiği yerdir.
Çanakkale sadece Türk milletinin değil, aslında Çanakkale dünyada ezilen, sömürülen ülkelerin de sembol bir mücadelesidir. Örnek bir mücadelesidir. Çanakkale, Cumhuriyetimizi kuran Mustafa Kemal'in de doğduğu bir yerdir. Çanakkale öyle kolay yazılmamış. Yüksek inançla, yüksek ruhla, onurla, gururla yazılmış bir destan aslında. Bu destanın elbette biraz önce söylediğim gibi yüksek bir ruhu var. O yüksek ruh, o milli şairimizin Çanakkale şiirinde söylediği gibi vurulmuş tertemiz alnından yatıyor. Ya Rab, bu bir hilal uğruna ne güneşler batıyor mısralarındaki bir destandır bu. Bir özgür savaşının destanıdır. Öyle bir ruhtur ki bu, burada yatan Anzak askerlerinin annelerine, uzaktan evlatlarını savaşa gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Onlar Mehmetçiklerle birlikte huzur içinde yatıyorlar. Onlar artık bizim de evlatlarımız diyebilecek Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği sözdeki o yüksek ruhtur. Bu öylesine yüksek bir ruhtur ki işte sizler de hepimizde olan çağdaşlığa, cumhuriyete, demokrasiye, bağımsızlığa, vatanımıza ve bayrağımıza inancın, sahiplenmenin biriktiği bir yüksek ruhtur. Bu yüksek ruhla hepimiz yine buradayız. Çok güzel bir gösteri yaptınız. Çok yoruldunuz. Muhteşemdi. Ben hepinizi kutluyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. İşte Ankara Üniversitelilik budur. Ankara Üniversitelilik ruhu budur. Diliyorum Allah bize nicelerini burada gelip hep birlikte gerçekleştirme fırsatı verir. Başkanımız bir Ankara Üniversiteli. Ankara Üniversiteli Başkanımızın da birazdan size birkaç kelimeyle, birkaç cümleyle o da sizi selamlayacak. Ankara Üniversitelilerin ruhunu ve aidiyetini burada sizlerle paylaşacak. Ben huzurunuzda başkanımıza da teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlar hepinizi kutluyorum, teşekkür ediyorum. Ankara Üniversitesi olsun olmasın, değerli hocalarımız da var burada. Hepsine teşekkür ediyorum.
Çok değerli rektör hocam, çok değerli hocalarım, değerli öğrenci arkadaşlarım, bir Ankara Üniversiteli olarak sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyor. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı görevini yürütüyorum burada. Aslında bu toprakların bir hadimi, bir hizmetçisi, bir hizmetkarıyız. Az önce değerli hocamızın da çok güzel ifade ettiği gibi kanla, canla yoğrulmuş bu yüksek ruhlu topraklarda bir hizmetçi olmanın, bir hizmetkar olmanın, bununla birlikte Ankara Üniversitesi'nden mezun olmanın da onuruyla sizlerle bugün bu karşılaşmayı yapmaktan, burada bulunmaktan çok büyük mutluluk duyduk. Siz burada oldunuz, burası daha anlamlı oldu. Çanakkale'ye gençler gelince burasının anlamı daha da artıyor. Biz daha mutlu oluyoruz, daha çok motive oluyoruz. Biz istiyoruz ki Çanakkale'yi görmeyen hiç kimse kalmasın. Çünkü 104 yıl önce bu topraklarda her köşeden, her ilden biri gelmişti. Herkes buradaydı. İstiyoruz ki yine onların torunları herkes ama herkes Çanakkale'de olsun. Bir kez daha hoş geldiniz. Gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Biz de bunu her zaman masamızda, evimizde sergilemekten büyük mutluluk duyuyoruz hocam. Tamam. Bunu da aldık. Sizin için küçük, bizim için büyük bir anı olur. Tamam, teşekkür ederiz. Biz de hocam Çanakkale'nin en kahraman alaylarından 57. alay vardır bilirsiniz.
Bunu şimdi üniversitemizin müzesine.
Tamam. 57. alayın sancağıdır bu.
Harika, çok büyük gururla.
Biz de bunu takdim etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, çok güzel.